Evet arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz.
Şimdi pimpon toplarıyla ve havlu kağıtların kartonlarıyla neler yapabiliriz onu göstereceğiz. Şimdi maskelerimizi çıkarıyoruz. Hemen oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Tuvanayla size sürpriz maskeli bir açılış yaptık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane mukavvam var.
Pimpon.
Pimpon topumuz var ve iki tane havlu kağıdımızın kartonu var.
Anne ben bir şey çizelim. Hadi çizelim.
Arkadaşlar şimdi Tuvana ile bir yarışma düzenliyoruz.
Ben önce.
Bakalım en güzel kim atacak pimpon topunu. Hemen gösteriyorum size arkadaşlar.
Anne topu çizeceğim.
Beşer santimlik, bir saniye, pimpon topunu çizmiyoruz. Beşer santimlik bu şekilde çiziyorsunuz. Hani sizin e, bazı markalarınki değişiyor. Benim elimde olanınkinde böyle. Hemen çiziyorum. Onu kaybetmeyelim. Hemen bulalım Tuvanacı. Evet arkadaşlar gösteriyorum.
Al bakalım.
Beşer santimlik yaptım.
Burada bardaklarımız var. Karton bardaklarımız.
Kartonuzu ne kadar büyük tutarsanız o kadar çok kesebilirsiniz arkadaşlar. Benim elimde e, dört beş tane vardı. Ben büyük yaptım. Yani mukavvaya göre yaptım diyebilirim.
Gel bakalım, gel gel. Gel bakalım.
Tuvanacığım onu kaybetmeyelim. Çünkü şimdi lazım olacak bize.
Bakalım. Bakalım. Bunu şuraya atalım.
Gördüğünüz gibi bunu da aynı şekilde keseceğiz. Ama ben bu kestiklerimden göstereceğim arkadaşlar size.
Ay.
Çünkü zamanınızı almayalım. Hemen oyun kısmına geçelim istiyorum. Benim böyle renkli bantlarım vardı arkadaşlar. Tuvana renkli bantlarımızı göster istersen sen arkadaşlara.
Bir sürü yeşil mavi renklerimiz var.
Hemen şöyle yaptım arkadaşlar.
Bakın.
Görsel olsun diye duvarımıza asacağız. Biz Tuvana'yla öyle karar verdik.
Ve
Görsel olsun diye böyle.
bakalım.
Evet.
Böyle şeylerimiz var işte.
Bir tane hazırlamış oldum. Böyle istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Benim mukavvam elliye yetmişti arkadaşlar.
Böyle rengarenk dağılım.
Ben mukavvayı yaptım ama evde karton kutunuz varsa, herhangi bir koli kutusu varsa onun üzerine de yapabilirsiniz.
Hadi.
Ben şimdi arkadaşlar size bir tane daha göstereyim nasıl bantladığımı. Bantlamak zorunda da değilsiniz. Elinizde pastel boyalarınız varsa pastel boyalarınızla boyayıp hem e, pandemi döneminde ve şu anda uzun bir süredir karantinada kalacağız.
Anneciğim, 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 anneciğim. E bak böyle diyorsun, hareket ediyor bu.
Efendim? Tabii hareket eder pimpon topu çünkü çok hafif bir top. Her türlü hareket eder. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sarı ve kırmızı hazırladım. Ve bunun gibi mavi ve yeşillerden de Allah pimpon topumuz kaçıyor. Pimpon topumuzu şöyle koyalım. Hazırlayacağız. Hemen gösteriyorum size.
Hmm.
Gördüğünüz mukavvaya anlatacağım arkadaşlar. Ben bantlarla şeritler yaptım. Bir böyle. Hemen anlatayım. Hemen göstereyim.
Arkadaşlar siz değil kafanıza. Sakın siz şey yapmayın. Yani evde kartonlarınız,
Evet, hemen şöyle gösteriyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
evde kartonlarınız ve bunlar varsa hemen yapabilirsiniz.
Evet.
Çünkü bu pipetlerde varsa
Evet.
bütün, bütün şeyleri yaparım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir taneyi kapladım. Bu şekilde çerçeve yapacağım. Hemen Tuvanacığım sen buradan kes, yardımcı pilot.
Kek.
Ah, yardımcı pilot kesti. Gördüğünüz gibi hazırladım arkadaşlar. Şimdi neler yapacağız? O kısma geçiyoruz. Ben hazırladıklarımla göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hazırladığım kısma geldik. Tuvana ile biz süslemeler de yaptık. Evde stickerlarımız vardı. Hemen anlatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle ponçikler hazırlamıştım. Bir sürü hazırladım ben. Çerçeve yaptık Tuvana'yla. Start bölümü yaptık. Şimdi Tuvana pimpon topumuzu al. En çok numaraya gelen, şöyle söyleyeyim, şu iki, üç ve dörde çok fazla geldiği için yüksek rakamları kenarlara koydum arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
En çok puanı toplayan oyunu kazanır.
Ee, siz bol bol like atın ve bizim boyumuz uzasın.
<laughs> Siz like atarsanız Tuvana büyüyecekmiş de arkadaşlar. Topluluk kısmından da yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve biz
Dediğim gibi burayı uzatabilirsiniz. Büyük bir kartonunuz varsa büyük büyük yuvarlaklar yaparsınız ve oradan e, çok güzel bir oyun olabilir.
ve burayı ve arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar
Şimdi biz bunu duvara yapıştırmaya gidiyoruz.
evet arkadaşlar
Hadi gelin. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna başlıyoruz.
evet arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar
Tuvana atıyor. Böyle yan dur arkadaşlar, yüzünü görsün. Ya maviden e, ya sarıdan atacaksın.
arkadaşlar çok güzel bir şey, çok güzel bir puan almamı istiyorum.
Hadi bakalım at. dört. Ben atıyorum arkadaşlar. Tuvana yakalamaya çalışıyor. Şöyle yap. Şöyle. Heh. Benimki de dörde geldi.
Anne sıra bende.
Tamam, tutuyorum.
Ben bu sefer burada yapacağım.
Zaten kayıyor. Oradan değil. Bak bak bak.
Şuradan.
Hadi at bakalım. O yine dört. Kayıyor biraz. Ben tutayım şöyle.
Tutayım.
Tutuyor. <laughs> Tutuyor musun? Tut bakalım. Oy, çok gitti.
Allah!
Evet arkadaşlar, şimdi ben atıyorum.
Evet. Bence. Evet.
Sıra bende.
Hadi hadi hadi.
Uuu, dört. Bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Anne.
At bakalım Tuvanacığım. Bu şekilde oynayıp puanlar toplayıp evde eğlenebilirsiniz. Şimdi sizin için iki, ikinci bir oyun hazırladım.
Evet.
O oyuna geçiyoruz. Hadi bakalım, ikinci oyunda görüşürüz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ikinci oyuna geçtik. Bakalım ne yapacağız? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar karton bardaklar.
Evet.
Biz karton bardaklarımızı sizin için süsledik. Böyle giydirdik. Şekiller yaptık.
Evet.
Pankekler ekledik. Şapkalar, çiçekler ekledik.
Hı hı.
Ve gördüğünüz gibi şöyle küçük,
Pipetlerimiz arkadaşlar pipetlerimiz de var.
evet pipetlerimiz de var. Göster Tuvanacığım pipetlerimizi. Tuvana'nınki küçük, benim pipetini ağzına sokma. Tuvana'nınki küçük pipet, benimki büyük pipet. Çünkü haksızlık olmasın diye. Gördüğünüz gibi böyle yuvarlaklar oluşturdum arkadaşlar. Nefes çalışması yaparak gününüzü bu pandemi döneminde hepimiz evdeyiz, eğlenerek geçirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Tuvana'dan başlayalım. Tuvana koyu maviden başla. Evet, şimdi Tuvana yapıyor arkadaşlar.
Ben yaptım.
Evet. Çok bastırırsan pipeti yapamazsın. Bastırmadan böyle. Evet, yap bakalım. Çek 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 çek. Aferin sana. Arkadaşlar Tuvana yapıyor. Sonra bana geçecek sıra. Bakalım pembeyi yap Tuvanacığım. Çek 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 çek. Vay, wonderfulsun Tuvana. Şöyle yapalım. Bu sana uzak oldu. Şimdi yeşilini koy bakalım. Çek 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 çek. Vay, aferin. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Ben yapıyorum. Bakalım nasıl olacak.
Hadi anne hadi.
Bir, iki, üç.
Yapamazsın. Gel bakalım.
Ay.
Birinciyi yaptım. İkinciyi de yaptım.
Evet. Şimdi yeşile geçiyorum.
Üçüncüyü yapamıyorsun.
Ay.
Yapamıyorsun. Yapamıyorsun.
Oh, bayağı yorucu oluyor.
Tek
Arkadaşlar bununla birlikte nefes çalışması yapmış oluyorsunuz.
arkadaş.
Tuvanacığım biz bir tur daha yapıyoruz. Bir tur daha inceleyin bakalım. Bu sefer birlikte yapıyoruz Tuvana. Kim daha hızlı koyacak? Senin artık öğrenmiş olman lazım. Kaçıncıya yaptık? Böyle yap. Çabuk çıkar.
Çıkaramıyorum ya.
Heh. Çevir, çevir. Bak çevirmek daha mantıklı. Çevirirsen çıkar hemen. Gördün mü? Evet, şimdi başlıyoruz.
Anne yapamadım.
Hayır, arkaya kaçtı. Bir daha çek. Bastırma. Bastırırsan gelmez. Ay.
Tabii ki ben kazandım. <laughs> Ama gördüğünüz gibi Tuvana da ilk de zorlanmasına rağmen arkadaşlar ikincide ne kadar kolay yaptı. Tuvana için bunları saklayacağım. Ara ara bu oyunu pandemi döneminde, karantina dönemlerinde yapacağız. Siz de evde sıkılmayın. Bu tarz oyunlar yapın arkadaşlar. Elbette ki kışkırtma beklediğinizi, çılgın şakalar beklediğinizi biliyorum. Onları da çekeceğim arkadaşlar. TikTok challenge'ları istiyorsunuz. TikTok challenge'larından da çekeceğim. Bu hafta böyle tamamen sizin istediğiniz şeylere yöneldim. Onları çekeceğim, araştırıyorum. Ama etkinlik yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Annenizle, babanızla, arkadaşınızla, kardeşinizle, evinizde kim varsa yanınızda bu on yedi yirmi günlük pandemi döneminde birlikte oynayabilirsiniz. Kalk bakalım ayağa arkadaşlar, bir bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.